Hocam geçen haftadan kalan bir sorumuz, onu hazırlamıştık.
Hı.
Maltepe'de bu aşı karşıtları bir toplantı yapmışlar hocam, miting.
Evet. Evet.
Ee, orada aşı karşıtlığı savunuldu.
Hı.
Ee, bir de hocam e, devletimizin getirdiği bu herkes randevu alsın o sistem var ya hocam, e, aşılarla alakalı, aşı olmayanlarla alakalı test için.
Evet. Evet.
Bunlar için bazıları diyor ki e, herkes randevu alsın, sistemi kilitleyelim. Böyle bir yaklaşım tarzı var.
Evet. Evet.
Sistem çöksün demişler. Bu soru geçen haftadan kalma hocam. Bunu soramamıştık.
Şimdi zaten aşı karşıtı olanların bir gösteri yapması, bir şey yapması, biz buna mantıklı bakmıyoruz zaten. Yani bu çok akıllı bir iş değil. Burada aşı olmak istemeyenler bizim gibi mesela, e, olmazsınız kardeşim. Hayatınıza devam edersiniz. Böyle. Bunun için toplantı yapmaya, toplanıp miting yapmaya hiç gerek yok. Hele hele böyle bir dönemde yani. İşte mikrobun etrafa yayılmış, yayılmasının çok olduğu, hastalıkların bol olduğu bu dönemde. Bunun yapmayı bir kere biz hani bu miting yapmalarını bir mantıklı görmedik. Bu bir. Gerek yoktu böyle bir şey yani. Herkes kendi köşesinden, kendi kalemi. Zaten sosyal medya var. Her istediğini oradan söyleyebiliyorsun zaten.
Yan yana gelmenin anlamı yoktu değil mi?
Anlamı yok yani.
Evet.
Anlamı yok. Ve onun üstüne yapılan, bu zaten hataydı bizce yani bu mitingin düzenlenmesi.
Evet.
Onun üstüne de böyle saçma sapan işte sistemi kilitleyelim. Ya siz nesiniz? Devlete düşman mı? Düşmanlık mı yapıyorsunuz? Tam aşı olmak istemiyoruz da devletin sistemini kilitlemek ne bizim neyimize yani? Hani devlete bir düşmanlık, bir düşman hale gelmişiz de devlete zarar veriyor yani siber bir saldırı yapıyoruz devlete.
Yani bir zarar babından mı acaba? Evet.
O hale gelmiş. Bu tamamen içler acısı bir hal yani.
Daha
Böyle bir saçma yaklaşım akıllı insanın yaklaşımı değil. Aşı olmayan kardeşim olmaz, oturur kenarında bakar işine. Aşı olacaklar. Onlar da kendileri bilir. Ne aşı olan aşı olmayan, ne aşı olmayan aşı olana belirli bir ölçüden öteye gidemez yani.
müdahale
Nasihat edersin. Adam ben yaptıracağım. E buyur kardeşim. Vücut senin, sağlık senin, her şeyi senin, yaptıracağım diyorsan yaptır. Ha ben yaptırmayacağım. Hocam sen vebal altındasın. Öyle bir şey de yok. Öyle kimse de kendini kandırmasın yani. Biz yaptırdık, siz de yaptırın. Ha hocam sen yaptırmadıysan ben seninle oturmam. Oturma kardeşim. Ben sana gel benimle otur diye yalvarmıyorum zaten. Buyur oturursan oturursun, oturmazsan gidersin. Herkes yoluna gider yani. Velhasıl netice aşı yaptırmıyoruz diye böyle bir ne diyeyim reklam haline getirmeye bunun da gereği yok. Ha kanaat önderi olarak sorulduğu zaman e, biz yaptırmıyoruz, mecbur kalmadıkça yaptırmıyoruz deriz, geçeriz yani. Bunu polemik haline getirmeye de gerek yok.
gerek yok.
Bu kadar. Devlet de tabii ulusal olarak belki Kendi üzerine düşen bir takım vazifeler yap. Bazı şeyleri yapmak durumundadır. Yapmak mecburiyetindedir. Hay hay. Ama bu e, yapılan ve getirilen kuralları biraz da mantık ölçüsünde getirirlerse çok daha güzel olur ki hani ilk etaplarda maske dışarıda biz geziyoruz. Polis maske tak diyordu mesela. Daha önce de işledik ya bunu.
Evet, evet.
Ya açık alanda tek başıma yürüyorum. Maske niye takayım yani? A yok takacaksın diyordu polis. E biz de polisle tartışmaya girmek istemediğimiz için vaktimiz şimdi onunla mı vaktimizi harcayacağız? Ne yapıyoruz? Mecburen takıyoruz. <laughs> Polis geçince çıkartıyoruz. Ne yapalım yani? Mantıksız çünkü. Yani, yani he.
Hala var öyle hocam. Ba- Ben de denk geliyorum.
Şimdi bu olayın iki sene üstüne, bu sene, bu olayın e, üzerine iki sene geçti.
Evet.
Bakan Koca çıktı ki ya adam tek başına yürüyorsa ne maske takacak dedi. Biz de vallahi iki senedir bunu söylüyoruz bakanım ama <laughs> anlatamadık bir türlü.
Evet.
Şimdi bu tip şeyler oluyor. Yani bir takım testler isteniyor. Yani karşılaştırıldığı zaman mesela diyor ki aşı olanla aşı olmayanın bulaştırma riski aynı. Ama aşı olmayandan P C R testi kesin. Yani bilmiyorum bunları hani ya çıksın bir bakan mantıklılığını açıklasın.
Evet.
Bak bunu böyle istiyoruz, bunu böyle istiyoruz. Bundan dolayı istiyoruz diye insanımıza bir açıklasın yani.
Aslında bilgi eksikliği var.
Yani bodozlama insanlara bir şeyler yaptırıyorsunuz.
Evet.
İnsanlar bu sefer itiraz ediyor.
Evet.
Yani çıkıyor aşıyı bulan diyor ki bu aşıyı yaptıranla yaptırmayanın hastalığı bulaştırma riski aynı. E bunun üzerine sen diyorsun ki ona P C R testi mecbur, buna değil. E adam bu sefer mantıken niye bana mecbur ki diyor. Yani bulaştırma riski ikimizde de aynı. Ondan sonra e, aşı olduktan sonra ölümlere bakıyorlar daha fazla.
Evet.
Hani bunları bir çıkıp açıklamanız lazım, aydınlatmanız lazım milleti. E, ondan sonra bir şeyler, bir nizamlar, bir kanunlar konulması lazım.
Kimse de itiraz etmez açıklandıktan sonra. Hani evet.
Yani mantıklı açıklamalarınız olduktan sonra ama yani açıklama yapan bakıyoruz biz, dinliyoruz devamlı. Yani biz böyle gelişigüzel bir itirazda değiliz yani.
Evet.
Doktor açıklama yapıyor. E, açıklama yapan doktorun açıklamaları tutarsız.
Diğer doktor da onu yalanlıyor.
Tutarsız.
O da var.
Yani bunun gibi e, aşıyı bulan kendi aşı olmuyor.
Evet.
Bunun gibi saçma haller var yani.
Evet.
Velhasıl e, neticesinde hani bunu bilgilendirmek lazım. Bu bir adam akıllı ama. Böyle yani milleti e, saf yerine koyup işte söyledik atladık gittik değil. Sözlerinizi dinliyoruz. Başındakiyle sondaki birbirini, birbirini tutmuyor.
E, tetanoza hocam kimse karşı durmuyor ki aşıya.
Yani, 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 yani.
Kuduz aşısına kimse karşı durmuyor. Hatta hemen gidiyor yani mesela başına bir iş geldiği zaman.
Evet. Ondan sonra ama bunun yanında ben aşı olmuyorsam kardeşim bunu reklam yapmama da gerek yok.
Evet.
Aşı olmuyorum, tamam geçtim kenarıma. Yok miting yapacağım. Yok bilmem devletin sistemini kilitleyeceğim. Böyle saçma sapan işler akıllı insan işi değil yani.
Evet.
Devlet yapsın vazifesini. Biz devletten sadece mantıklı, adil ve merhametli davranmasını istiyoruz. O kadar.
Evet.
O kadar.
Ve güzel bir açıklama bekliyoruz konuyla alakalı.
Yani bir şeyler yapacaksanız şuna şu testi istiyorsunuz, buna bu testi istiyorsunuz.
Evet.
Bunun mantıklı açıklamaları olmalı yani.
Bu arada hocam ayın on ikisinden sonra aşı olmayanlar statlara da alınmayacakmış.
Vallahi <laughs> bu kanunları ben hoşuma gidiyor.
<laughs> Daha, daha iyi olur.
Şöyle hoşuma gidiyor. Ya zaten öyle yerler İslam'ın hoş gördüğü yerler değil ki yani. Millet evinde otursun biraz devlete diyorum mahsusdan mı yapıyor acaba? Evinde oturun ibadet yapın. <laughs> Stada gittiğimiz yoktu zaten. Bizim için sıkıntı yok.
Evet.
Ee, bize çarşıyı pazarı da yasaklayabilirler. Yani elhamdülillah yasak deriz bari. Mecbur kaldığımız zaman da <laughs> gitmemeye çalışırız.
Evet.
Velhasıl, velhasıl netice kardeşim bunu polemik haline getirmeye gerek yok.
Evet.
Saçma sapan yollara girmeye gerek yok. Bizim çünkü devlete baş kaldıracağımız diye bir şey yok.
Hocam evet.
Biz
Yani dağa çıkmakla aynı şey gibi olmuyor mu hocam?
yani devletin bir ferdiz, bir vatandaşıyız.
Evet. Evet.
Devletin bazı yaptıklarını uygun bulmuyorsak uygun değil bize göre, biz yapmıyoruz deriz. Devletimize de bunun uygun olmadığını, şundan dolayı uygun olmadığını söyleriz. Devletin başındaki artık düşünsün, vebal ve sorumluluk onun boynunda. O düşünüp ne karar verecekse ona kalmış yani.